Merhaba gençler. Biliyorum artık TYT videolarını bitirdiniz ya da bitirmek üzeresiniz. Artık ne yapıyorsunuz? Birçoğunuz bana mesaj atıyor. Hocam AYT videoları ne zaman gelecek? AYT videoları yenilenecek mi? Hocam 2022'den devam etsem herhangi bir problem yaşar mıyım diye sorular soruyorsunuz. Şimdi sorularınızın hepsine hem cevap vermek hem de gidiş sistemimizi anlatmak adına bir video hazırlamak istedim size. Olayımız şu arkadaşlar. Bu sene güncel AYT videoları çekmeyeceğim. Neden? Çünkü geçen sene zaten sonunda çektim. Tamamen güncel. Yani içerik olarak birebir aynı. Peki hocam diyeceksiniz ki içerik olarak aynı da ben 2022 değil de 2023 kitabını aldım. Fark etmez gençler, onların da içerikleri güncel ÖSYM soruları dışında aynı. Yani oradaki güncellemeleri ufak tefek yazılımsal bir hatalar vardı. Onları giderdik. Onun dışında ne olmuş oldu? Güncel olan çıkmış sınav sorularını ekledim. Yani fark olarak bunu yaptık. O halde hocam elimde 2022 kitabı var, kullanabilir miyim? Kullanabilirsin. Elimde 2023 var. Bunu 2022 videolarıyla kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirsin. Peki genel olarak şöyle söyleyeceğim. Peki ben güncel olarak başlamak istiyorum. Hocam AYT'ye sıfırdan başlayacağım. AYT'yi sıfırdan başlarsam, hiçbir şey bilmiyor olsam AYT yapabilir miyim? Biz zaten buradayız. Biz bunun için burada değil miyiz? Yani sana sıfırdan 13'te 13 yaptırmak için buradayız. Tek yapman gereken yönlendirmelerimize dikkat edin. Yani ben sana şunu çalış, şunu konuyu tekrar et, burada test çöz, burada soru çöz dediğim zaman bunlara uyarsan emin ol AYT'de 13'te 13 sana fullettirmiş olacağım. Peki nasıl gideceğiz hocam? Sistem ne dediğimizde şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz AYT video konu anlatım defterimiz var. Yani video defter, video ders notu diye bahsediyoruz. Peki hocam bu ders notu nedir? Yani ben ilk defa görüyorum diyenler için bir tanıtım yapayım buraya. Bu tahtada ne görüyorsan birebir aynısı var. Peki hocam bu direkt konu anlatım kitabı şeklinde mi? Bu etkileşimli kitap. Yani bunun soruların alt kısmı boş. Buradaki birçok tablonun içi boş. Yani benimle birlikte hareket ettireceğim bir defter. Hani okulda yazıyorsun ya, hoca tahtaya yazıyor, sen yazıyorsun. Burada hocamın o yazdığı kısımlar zaten yazılı. Sadece soru çözdüğümüz bölgelerde sen çalışacaksın. Bu şekilde yazmış olacaksın. Peki hocam fayda sağlar mı? Yani ben bunu almasam olur mu? Şöyle, sen yazarak gitmek istiyorsan gidebilirsin. Herhangi bir problem olmaz burada. Fakat benim nacizane tavsiyem size, bizim bu seneki amacımız biliyorsunuz 4 seneye tek seneye sığdırıyorsun. Bizim amacımız burada çok hızlı bir şekilde konuyu halledip arkasına bol soru çözmen. Büyük bir zaman kazanmak istiyorsan yapman gereken olay yazmakla fazla vakit kaybetmemek. Bundan emin olabilirsiniz çünkü geçen senelerden aldığımız yorumlar hep şöyle oluyor. Hocam ben niye en başında bu video defter notunu almadım? Sürekli yazmakla vakit kaybettim. Çok vaktim gitti diyorsunuz. Çünkü gerçekten çok vakit kaybediyor. Ders anlatırken size Elimden geldiğince, dilim döndüğünce her yeri söylemeye başlıyorum. Yani her ayrıntısına değinmeye başlıyorum. En kısa notlarını, en kısa hallerini söylemek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar bunları yazmakla uğraştığın zaman çok vakit kaybediyorsun. Fosforlu bir kalem alıyorsun, altlarını çizerek önemli yerlerden gidiyorsun. Geri bir sonraki derse başlamadan önce o notları tekrar ederek ilerliyorsun. Böylelikle ciddi bir öğrenim sağlamak istiyorsun. Peki hocam, İçeriğiyle alakalı bir şeyler, bir görseller görebilir miyiz dediğinizde de büyük ekrana bir yansıtmak istedim. Şimdi arkadaşlar konunun içerisinde şöyle bir durum var. Özellikle 4 renk kullanıldı. Bunun amacı şu, önemli olan yerler farklı renklerde nitelendirildi ki. Çünkü zihin haritana, zihin kodlamana bu renkler yerleşiyor. Bu yüzden kitabın renkli olması senin için çok önem arz ediyor. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 renkli bir sistem kullanıyoruz. Burada arkadaşlar konu özetleri giriyor. Önemli olan kısımlar tekrar renklendiriliyor. Tablolar var. Eğer ki senin doldurma zorunda olmadığın, sadece göz aşinalığı sağlamak istediğin tablolar önceden dolu olarak karşına geliyor ama senin alıştırma yapman gereken, kimin nereye ait olduğunu senin tanıman gereken bölgelerde de biz ne yaptık? Boş bıraktık. Bu tabloları ben derslerde anlatıyorum ve dolduruyorum. Tabii bunlara gelmeden önce sen durdur tuşuna basıyorsun. Aynı tabloyu önce kendin doldurmaya çalışıyorsun. Baktın zorlanıyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? Beni devam ettiriyorsun. Daha sonra tekrar aynı tabloyu sen doldurmaya çalışıyorsun. Peki hocam örnek sorular nasıl yer alıyor? Şimdi bir açık uçlu soru bölgelerimiz var. Bunların alt kısımları boşluk. Buraları sen dolduracaksın. Yani ben tahtada anlatıyorum. Soruları çözüyorum ya. Aynı soruları sen de çözeceksin. Kalem senin elinde oynamak zorunda. Çünkü biz burada öğrenme etkinliğini sağlamaya çalışıyoruz. Onun dışında gene aynı şekilde çoktan seçmeli sorular da var ve ÖSYM'nin çıkmış sınav soruları da var. Ve en güncel 2022'de çıkmış sınav soruları da kitabın içerisinde mevcut. Ve konu sorunlarının çoğunda bu şekilde sana hap bilgi olarak, yani postitlere yazabileceğin ya da tekrar edebileceğin bölgeleri özet şeklinde de anlatmaya çalışıyorum. Onun dışarısında dediğimiz gibi yani kolay aklında kodlayabileceğin kodlamaların yer aldığı, dört rengin yer aldığı bir sistem haline gelmiş oluyor. Hocam peki İçerisinde sorularda var mı? İçerisinde normal açık uçlu çok fazla soru var. Ama bunun dışarısında arkadaşlar testler yer alıyor. Şimdi ünitedeki testler ciddi anlamda konunun tamamını tarayacak nitelikte özellikle çok özenli yani kaliteli sorulardan yer alıyor. Bu ne demektir? Öyle heybeden tıkır tıkır çözebileceğin değil, seni birazcık terletecek sorular yer alıyor. Bu sayede seni normal bulunduğun noktanın bir üstüne taşımayı hedefliyorum. Aslında zorla bütün soruları, zoru, kolayı, ortası nasıl geliyor, soruları nasıl yaklaşman gerekiyor ve nasıl çözmen gerekiyor hepsi yer alıyor. Onun dışında en zorlanılan bölgeyle alakalı olabildiğince çeşitlendirilmiş sorular çözdüm tahtalarda. Yani bir konudan sana hangi soru tarzları geliyor, kaç tane varsa elimden geldiğince hepsini çözmeye çalıştım. Hepsi de kitabınızın altında mevcut. Hepsinde de boşluk var. Yani hepsinde o kitap sorularını aynı şekilde sen de çözüyorsun. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsin. Mesela hocam çözüm videolarında ufak bir tane kağıda not alıp ertesi gün aynı soruyu bir daha sen de çözebilirsin. Yani kitabı ilk başta karalamazsın. Aynı soruyu sen de çözebiliyormuşsun, buna bakarsın. Bu sayede daha da kalıcı bir öğrenmeyi sağlamış da olabilirsin.
Dediğimiz gibi postitlere yazabileceğin en önemli bölgeler grafikler renklendirilerek anlatıldı. Daha rahat akılda kalma sistemini sağlamak istediğimiz için. Şöyle geçelim, başka neler var? Mesela dediğimiz gibi elektroliz, mesela galvanik hücre farklarını böyle kıyaslamalar şeklinde yaptım ki ikisi arasındaki farklar ne, dikkat etmen gereken noktalar ne, bunları gör diye. Organik kısımlarına geldiğimiz zaman organikte arkadaşlar bileşikleri ve isimlendirme kısımları boş gene aynı şekilde. Ben tahtada çözerken aynı olayı sen de elle yazarak gidiyorsun. Bu müthiş bir şekilde pekiştirmeni sağlıyor ve ciddi bir anlamda zaten şu anda fark etmişsinizdir. Yani bu resimleri kendin yazarak gitsen yazmakla çok vakit kaybedeceksin. Bir de isimlendirmeyle çok vakit kaybedeceksin. O zaman ne yaptın? Artık ciddi bir süre kazandın. Çünkü içerisinde bol bol örnek ve bol bol da soru bulunmuş oluyor. Peki şimdi İkinci durum şöyle gelecek. Hocam ben bunu takip edeceğim de ben kaç video izleyeceğimi bilmiyorum, nasıl gideceğimi bilmiyorum. Burada bir karmaşıyorum. Burada geçen seneden farklı olarak size şöyle bir şey hazırlıyorum arkadaşlar. Çalışma programı hazırlıyorum. Yani hafta hafta yayınlayacağım bir çalışma programı olacak. Bunu bir video haline topluyorum ve çalışma programını videonun altına PDF olarak ekleyeceğim. Yani bundan sonraki videonuz o şekilde gelecek. Bu sayede PDF'i indirin. İstiyorsanız duvarınıza asın, nasıl gideceğiniz arkadaşlar. Yani hangi video hangi gün izleyeceksin, kaç video gitmen gerekiyor, nerede soru çözmen gerekiyor. Bu programlamayı ben sana yapacağım. Peki hocam programlamayı nasıl yapacağım dersek video defteriyle birebir bağlantılı olarak benim neyim var? Soru bankası var. Şimdi hocam peki ikisinin soruları aynı mı? Tabii ki aynı değil. Şöyle video defter notunda bulunan sorularla bağlantılı fakat oradan birazcık daha üst seviyede sorular yer alıyor. Bu yüzden içerisinde kolay, orta, zor soru bulunuyor ama genel olarak nerede derseniz orta soru şeklindedir. Yani zorluk seviyesi orta olan bir soru bankası. Bu soru bankasını çözerken video defterde ben konuyu anlattıktan sonra tam soruları çözmen gereken yerler hücreleme şeklinde. Yani normalde bir üniteyi bitirmene gerek yok. Atıyorum periyodik sistemde iyonlaşma enerjisi konusunu işledin ya, iyonlaşma enerjisinin testi var. Tamam mı? Yani bir konuyu gördükten sonra hemen testini çözebileceğin bir sistem var. Bu yüzden burayla tamamen paralel bağlıyorum. Ve en sonunda da şöyle bir şey var. Çıkmış sınavlarla, sınav sorularıyla genel tekrar bölümü var. Bunun da sana özellikle oraya durduracağım. En sonunda genel tekrar edeceğini hatırlayacağım bölgede buradaki genel tekrarlarımızda tekrar yapmış olacağız. Peki o zaman hocam ikisini bağladık. Peki başka ne yapacağız? Belli aralıklarda da arkadaşlar TYT genel tekrar atacağım. Yani programın içerisinde deneme, yani TYT denemesi çözdürerek genel tekrarlar atacağız. Oradaki yanlışlıklarınıza göre konuşamadım. Yanlışlarınıza göre arkadaşlar genel tekrarınızı yapmış oluyoruz. İkinci soracağım soru da şu olacak. Hocam bir de şöyle bir kitabınız var. Yani organik kimya fasikülü. Benim elimde şu konu anlatım var. Bunu almama gerek var mı diye soracaksınız. Olay şu.
Özellikle 12. sınıfların çok fazla işine yarar. Aynı zamanda mezunların da çok fazla işine yarayacak bir fasikül. Şimdi organik kimyadan biliyorsunuz 3 ya da 4 tane soru geliyor. Hocam ben bu sorulardan hiçbirisini kaçırmak istemiyorum. Kesinlikle 4'te 4 yapmak ya da 3'te 3 yapmak istiyorum diyorsanız bu fasikül size çok faydalı olacak. Çünkü burada konu anlatımı detaylı bir şekilde geliyor. Hocam burada yok mu? Burada da var. Fakat burada farkı size söyleyeyim. Hemen arkasında çözümlü testler var içerisinde. Onun arkasında alıştırmalar var. İnanılmaz fazla alıştırma var. Yani karşına gelebilecek neredeyse her örneği yazdım bu alıştırmalara. Hemen onun arkasında bol bol testler geliyor. Şimdi konu anlatımı içinde bu kadar test yok. Bu kadar da soru yok. O zaman bu sende neyi sağlıyor? Daha kalıcı öğrenmeyi ve gelişmeyi sağlıyor. Peki hocam ben o zaman bunu dinledikten sonra bunu dinlememe gerek var mı? Şöyle, biz eğer ki bundan götürtüyorsam seni, yani sen bundan gidiyorsan genel tekrar amaçlı da kimi yapacaksın? Konu anlatımı dinleyeceksin. Yani konu anlatımından tekrarını yapmış olacaksın. Böylelikle kimya ile alakalı herhangi bir sıkıntının kalacağını düşünmüyorum. Son olarak da şunu söyleyeceğinizi biliyorum. Hocam peki ben bu kitapları nereden ulaşabilirim? Şu anda evinize yakın birçok kitapçıda zaten bulunuyor ama bizim kendi resmi sitemiz olan benimhocam.com'dan da bunları temin edebilirsiniz. Bazen bana şöyle sorular geliyor. Kitaplarda mesela diyelim ki hocam kapağı yırtık geldi, kıvrık geldi, bunları ne yapacağım? Hangi siteden aldın diyorum, başka bir siteden alıyor. Şimdi bizim orayla bir bağlantımız olmuyor ama bize kitapla alakalı herhangi bir problem gelirse benimhocam.com'dan aldıysanız buna anında müdahale edebiliyoruz. Yani çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorum. O yüzden benim tavsiye ettiğim yer benimhocam.com sitesinden almaz. Bir de tabii ki önemli bir husus var. Farkındaysanız kitapların fiyatlarını bayağı bir aşağı çektik. Yani 2023'te basılan kitaplar arasında neredeyse yarı, yani iki katı kadar fark var. Bizimkiler yarıya düşürüldü. Sebebi ne? Yayın evi biz taşın altına elimizi soktuk arkadaşlar. Ciddi fedakarlıklar yaptık. Sırf sizin elinize bu kitaplar çok daha net bir şekilde, yani daha düşük bir maliyete ulaşsın diye. Sizden de istediğimiz ufacık bir şey var. Bu kitapları lütfen fotokopi çektirmeyin. Yani karşınızda bu kadar fazla emek var. Ücretsiz videolar yayınlıyoruz. Ve çalışma programları, genel tekrar birçok şey yapıyoruz. Sizden istediğimiz ufacık bir şey var. Bu kitabın arkadaşlar fotokopisini çektirmeyin. Yani orijinalini alırsanız bizleri sadece mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? AYT kimya konularını sıfırdan başlayarak hallediyoruz. Asla pes etmek yok. Hocam ben kimya yapamıyorum, kimya bilmiyorum, kimya olmayacak demek de yok. Baştan başlayacağız, pes etmiyoruz, uğraşacağız, mücadele edeceğiz ve sonunda hayallerimize, hedeflerimize ulaşacağız. Sonunda attığınız mesajları da sınav sonrasında ben tekrar paylaşacağım. Hocam kazandık, hocam istediğim bölüme ulaştım, hocam hayallerime ulaştım. Mesajlarınızın hepsini bekliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman vakit kaybetmeyelim. Videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.